Ters Yüz sadece bir film değildi. Kültürel bir fenomendi. Pixar'ın bu animasyon şaheseri izleyicilerin kalbinde derin bir iz bıraktı. İnsan duygularının karmaşıklığına cesurca değinen bir filmdi. Duyguların iç dünyamızı nasıl şekillendirdiğini ve hayatımızı nasıl etkilediğini ustalıkla anlattı. Bizi güldürdü, ağlattı ve dünyayı ve kendimizi yepyeni bir şekilde düşünmemizi sağladı. Her sahnesi izleyicilere farklı bir duygusal yolculuk sundu. Bu yüzden Pixar Ters Yüz ikiyi duyurduğunda beklenti elle tutulur cinstendi. Herkes bu devam filminin ilk film kadar etkileyici olup olmayacağını merak ediyordu. Acaba sihri yeniden yakalayabilirler miydi? İlk filmin büyüsünü ve duygusal derinliğini tekrar yaratabilecekler miydi? Selefine layık bir devam filmi çıkarabilirler miydi? Bu sorular hem hayranların hem de eleştirmenlerin aklını kurcalıyordu. Bunlar hem hayranları hem de eleştirmenleri rahatsız eden sorulardı. Beklentilerin yükü ağırdı, belki de fazla ağırdı. İlk filmin başarısı devam filmi için çıtayı oldukça yükseltmişti. Sahne ya muzaffer bir dönüş ya da ezici bir hayal kırıklığı için hazırdı. Herkes Pixar'ın bu zorluğun üstesinden gelip gelemeyeceğini görmek için sabırsızlanıyordu. Ve ışıklar söndüğünde ve tanıdık Pixar lambası belirdiğinde salonda gergin bir heyecan havası esti. Herkes bu yeni maceranın onları nereye götüreceğini merak ediyordu. Covid on dokuz pandemisi dünya üzerinde uzun bir gölge bıraktı. Bu gölge hayatın her alanına yayıldı ve birçok sektörü derinden etkiledi. Hayatları alt üst etti, sektörleri alt üst etti ve hepimizi yeni bir normale uyum sağlamaya zorladı. İş dünyasından eğitime, sağlık hizmetlerinden eğlenceye kadar her şey değişti. Film endüstrisi de bu durumdan özellikle sert bir şekilde etkilendi. Sinemalar kapandı, yapımlar durdu. Büyük bütçeli filmler ertelendi veya iptal edildi. Ve animasyon devi Pixar da bu çalkantıdan nasibini aldı. Pixar her zaman yenilikçi ve yaratıcı projeleriyle tanınmıştı. Ancak pandemi onları da zorladı. Eşi benzeri görülmemiş zorluklarla karşı karşıya kalan stüdyo, kalıcı sonuçlar doğuracak bir karar aldı. Odaklarını yayın platformlarına kaydırdılar. Bu sinema salonlarının kapanmasıyla birlikte kaçınılmaz bir adım oldu. Başlangıçta sinemalarda gösterime girmesi planlanan Luca ve Kırmızı filmleri Disney'e gönderildi. Bu filmler büyük ekranda izlenmek üzere tasarlanmıştı. Ancak dijital platformlarda yayınlanmak zorunda kaldılar. Bu hamle ticari açıdan mantıklı olsa da birçok kişiye ihanet gibi geldi.
Sinema salonlarında film izleme deneyimi birçok kişi için vazgeçilmezdi. Pixar filmleri büyüleyici bir izleyici kitlesiyle kahkaha ve gözyaşlarını paylaşarak büyük ekranda deneyimlenmek için yapılmıştı. Bu deneyim dijital platformlarda aynı etkiyi yaratmıyordu. Görünüşe göre sihir, dijital boşlukta kaybolmuştu. Ancak Pixar'ın yaratıcı ruhu ve yenilikçi yaklaşımı gelecekte de izleyicileri büyülemeye devam edecek. Pandemi azaldığında ve hayat yavaş yavaş normale döndüğünde Pixar sinemalara geri dönmeye çalıştı. Ancak gişe hasılatı üzücü bir hikaye anlattı. Sevilen Oyuncak Hikayesi serisinin bir yan ürünü olan Lightyear beklenen çıkışı yapamadı. Görsel olarak göz alıcı ancak anlatısal olarak kusurlu bir film olan Elementler de benzer bir kaderle karşılaştı. Bunlar düpedüz fiyaskolar değildi. Ancak Pixar'ın alıştığı gişe rekorları kıran filmlerden çok uzaktı. Bir zamanlar dokunulmaz görünen stüdyonun itibarı sarsılıyordu. Herkesin aklındaki soru şuydu: Neler yanlış gidiyordu? Pixar büyüsünü mü kaybetmişti? Ve böylece Ters yüz ikiye geliyoruz. Bize Pixar'a neden aşık olduğumuzu hatırlatması gereken devam filmi. Şüphecileri susturması gereken film. Susturamadı. Ters yüz iki korkunç bir film değil. Ustalıkla yapılmış, görsel olarak çekici ve yetenekli bir seslendirme kadrosuna sahip. Ancak selefini bu kadar özel kılan kalpten, ruhtan ve duygusal derinlikten yoksun. Güvenli, tahmin edilebilir ve hayal kırıklığı yaratacak şekilde sığ hissettiriyor. Görünüşe göre sihir gitmiş. Beşinci bölüm, bağ kurabilirliğin tiranlığı, Pixar'ın formülü büyüsünü kaybediyor. Pixar, ününü her yaştan izleyiciyle yankı bulan hikayeler anlatarak inşa etti. Stüdyo, animasyon dünyasında devrim yaratan ve izleyicilerin kalbinde taht kuran filmler üretti. Aile, dostluk, kayıp ve hayal gücünün gücü hakkında hikayeler. Bu temalar Pixar'ın filmlerini sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de anlamlı kıldı. Ancak stüdyo, yolun bir yerinde bir tuzağa düştü. Bağ kurabilirliğin tiranlığı. Bu, her izleyiciye hitap etme çabasıyla hikayelerin derinliğini ve özgünlüğünü kaybetmesine neden oldu. Mümkün olan en geniş kitleye hitap etme çabasıyla Pixar, incelikli, karakter odaklı hikaye anlatımından ziyade geniş evrensel temalara öncelik vermeye başladı. Bu filmlerin daha yüzeysel ve tahmin edilebilir olmasına yol açtı. Bu yaklaşım ticari olarak başarılı olsa da formüle dayalı ve duygusal olarak boş hissedilen bir dizi filme yol açtı. İzleyiciler filmlerin eskisi kadar etkileyici olmadığını hissetmeye başladı. Ters yüz iki, bu trendin en önemli örneğidir. İlk filmin başarısını tekrarlamak için kolay, ilişkilendirilebilir espriler ve tahmin edilebilir olay örgüsü noktaları kullanıldı. Film, kolay, ilişkilendirilebilir espriler ve tahmin edilebilir olay örgüsü noktaları uğruna karakter gelişimini ve duygusal karmaşıklığı feda ediyor. Bu da izleyicilerin filmden beklediği derinlik ve duygusal bağın eksik olmasına neden oluyor.
Pixar'ın eski büyüsünü yeniden yakalayıp yakalayamayacağı ise merak konusu. Altıncı bölüm, karakter suikastı, neşe ve üzüntü derinliklerini kaybediyor. Ters yüz ikinin en korkunç günahlarından biri de karakterlere yaptığı muameledir. Bir zamanlar özerkliğe ve derinliğe sahip, tam olarak gerçekleştirilmiş duygular olan neşe ve üzüntü, eski benliklerinin tek boyutlu karikatürlerine indirgeniyor. Neşe artık manik ve baskın, üzüntü ise beceriksiz yardımcının rolüne indirgeniyor. Film bir dizi yeni duyguyu tanıtıyor. Ancak bunların hiçbirine kalıcı bir etki yaratması için zaman veya gelişim verilmiyor. Sonuç, gerçek insanlardan çok arketipler gibi hissedilen bir karakter kadrosu. Yedinci bölüm bir umut ışığı, kaçırılan fırsatlar ve olabilecekler. Her şey kasvet ve karanlık değil. Ters yüz ikinin iyi anları da var. Orijinali bu kadar özel kılan parlaklığın pırıltıları. Daha derin, daha karmaşık bir hikayenin anlatılmayı beklediğine dair ipuçları veren sahneler var. Sorun şu ki, bu sahneler çok kısa. Filmin herkesi memnun etme ve kimseyi gücendirmeme ihtiyacı tarafından gölgede bırakılıyorlar. Bu, destansı boyutlarda kaçırılmış bir fırsat. Pixar daha cesur, daha az riskten kaçınan bir yaklaşım benimsemiş olsaydı neler olabileceğini merak etmekten kendini alamıyor insan. Sekizinci bölüm, bir yol ayrımındaki Pixar, stüdyo yolunu tekrar bulabilir mi? Ters yüz iki, Pixar'ı rahatsız eden daha büyük bir sorunun belirtisidir. Bir zamanlar animasyonun sınırlarını zorlayan, karmaşık temaları ve duyguları ele almaktan korkmayan stüdyo yolunu kaybetmiş gibi görünüyor. Şimdi soru şu, Pixar yolunu tekrar bulabilir mi? Onu sektör devi yapan sihri yeniden yakalayabilir mi? Cevap henüz belli değil. Ama kesin olan bir şey var. Pixar'ın aynaya uzun uzun bakması gerekiyor. Onu ilk etapta özel kılan şeyi hatırlaması gerekiyor ve tekrar risk almaya başlaması gerekiyor. Animasyonun geleceği buna bağlı olabilir.